Kıymetli sanatseverler, muhterem Suna Kan dostları. Dünya üzerinde pek az ülke vardır ki bünyesinden dahi bilim adamları, kahraman askerler ve harika sanatçılar çıkar. Ülkemiz bunların hepsini öz benliğinde büyütüp, yetiştirip insanlığa armağan etmiş, velut ve mümtaz toprakların üzerinde yükselir. Bu parlak yıldızlardan genç cumhuriyetimizin harika çocuğu Suna Kan, saygın sanat yaşamına sığdırdığı sayısız başarıları ile sanat evrenimizin en parlak yıldızlarından biri olarak müziğe gönül vermiş birçok gencimizin yolunu aydınlatmaya devam edecek. Yine ülkemizin övünç kaynağı Türk beşlerimizin bestelerinin bazılarının ilk, bazılarının ise başarılı, en başarılı icracısı olarak benzersiz yerini hep koruyacak. Bizlere Suna Kan'ı bahşeden, kendisinin benzersiz dehası, rakipsiz azmi ve zevki selimine ilaveten, ailesinden tevarüs edindiği yetenek ve çalışkanlığı yanında devletimizin onu keşfetmekteki mahareti ve dirayeti de mutlaka olmuştur. Ülkemizde yeni neşvünema bulduğu sanılan bir sahada gösterilen bu denli parlak başarılar, bu sanatçıları öncüler arasına yükseltmiş, asırlarca unutulmayacak mahal ve mevkilere taşımıştır.
bin dokuz yüz kırk sekizde ismi özel olarak çıkarılan İdil Biret ve Suna Kan'ın yurt dışında eğitim almalarına ilişkin Harika Çocuk Yasası ile yurt dışında öğrenim görmesi için devlet bursu alma imkanı doğmuş oldu. Paris'teki eğitimine başlayarak burayı birincilikle bitiren Suna Kan, eğitimini tamamladıktan sonra birçok yarışmada ödül almış ve bin dokuz yüz elli yedi yılında ülkesine dönerek Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası solist sanatçılığı görevine atanmıştır. Uzun yıllar uluslararası birçok konser ve resitalde ülkemizi en üst düzeyde temsil etmiş olan Suna Kan, Ankara Oda Orkestrası'nın kuruluşunda yer almış ve bu orkestra eşliğinde solist olarak sadece yurt dışında yüzün üzerinde konser vermiştir.
Son olarak geçtiğimiz Ekim ayında Ankara Devlet Konservatuarlar Derneği'nin adına ikincisini düzenlediği ikinci Uluslararası Suna Kan Keman Yarışması'nda Ankara Devlet Konservatuarı'nda bizleri onurlandıran ve bizlerle birlikte olan Suna Kan, Türkiye Cumhuriyeti'nin harika çocuğu olarak daima bizlerle olacak ve adına ithaf edilen keman yarışması ile daima yaşayacaktır. Bu tarihi salonda defalarca konser vermiş olan Suna Kan'ı bugün burada sonsuzluğa uğurlarken Ankara Devlet Konservatuarı olarak ailesine ve tüm sevenlerine en derin taziyelerimizi iletiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin yetişmekte ve gelecekte yetişecek olan genç keman sanatçılarına daima örnek olup ışık tutacağı inancı ile en derin saygılarımı sunuyorum.
Kıymetli konuklar, bugün ülkemizin kültür ve sanat alanında yetiştirmiş olduğu en kıymetli şahsiyetlerden birini ebediyete uğurluyoruz. Suna Kan kuşkusuz genç Cumhuriyet'in en önemli kültür temsilcilerinden biriydi. Onun kültür ve sanat alanında uluslararası temsil kabiliyeti sayesinde Türk bayrağı dünyanın birçok ülkesinde gururla dalgalanmıştır. Genç Cumhuriyet, Suna Kan ve İdil Biret adına özel kanun çıkartarak onları uluslararası seviyede yetiştirirken aynı zamanda kendi imajını da en üst, üst seviyeden temsil etmekteydi. Kültür ve sanat bir ülkenin en önemli kimlik göstergesidir. Ülkeler yirmi birinci yüzyılda dünyada sahip oldukları kültürel kimlikleriyle hüküm sürmektedirler. Değerli sanatçımız büyüğümüz Suna Kan, bu kimliğin uluslararası temsilcilerinden biri olarak bayrağımızı gururla dalgalandırdı ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına girdiğimiz bu zamanlarda bayrağı bizlere teslim etti. Onun sanatı ve mütevazı kişiliği nesiller boyu genç sanatçılara, sanatseverlere, kültür insanlarına ve ülkemizin gençliğine örnek teşkil etmiştir. Suna Kan bu anlamda hepimizin ustasıdır. Sanatçı olmak sadece sahnelerde sanatı icra etmek dışında ülkenin kültür insanlarıyla, bestecileriyle ve sanatçılarıyla duyguları ve eserleri paylaşmak demektir. Bu paylaşımları halka aktarmak demektir. Suna Kan, hayatı boyunca Anadolu'yu gezerek müzik sanatını topluma yayabilmiş bir kahramanımızdır.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bizlere düşen görev ülkemizin kültürel kimliklerini teker teker ortaya çıkartarak onları dünyada temsil etmekten başka kültür varlıklarımızı muhafaza etmektir. Suna Kan ve daha önce ebediyete irtihal etmiş bulunan tüm sanatçılarımız bu kültürel mirasın en önemli parçalarıdır. Onların varlıkları ve bıraktıkları daha sonraki nesiller için birer kültürel mirastan başka, ders niteliğinde ele alınması gereken büyük rehberliklerdir.
Suna Kan, Suna Kan ismi bizler için bir keman sanatçısı, bir keman virtüozu, uluslararası bir sanatçı ismi olmanın çok ötesinde bir anlam ifade ediyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Ankara'da Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Musiki Muallim Mektebi'nin kuruluşu, daha sonra bin dokuz yüz otuz altı yılında Ankara Devlet Konservatuvarı kurulduğu zaman Genç Cumhuriyet'in hedefi bizde de zaman zaman temsiller verilsin, konserler yapılsın, halkımız arada bir de klasik Batı müziği ya da çağdaş en ileri teknikleri bestelerde görebilsinler diye, e, ana hedef olarak kurulmamıştı. Özellikle Ankara Devlet Konservatuvarı'nın kuruluş hedefi, ki daha sonra yaygınlaşan bütün konservatuvarlarımızın ana hedefi olmuştur, Türk gençlerinin de yeteneklerini geliştirebilecekleri, becerilerini sergileyebilecekleri, uluslararası alanda, arenada kendilerini deneyebilecekleri eğitim ortamını yaratabilmekti. Yani Türk gençleri de bu mesleği, e, gerçekleştirebilsinler, bu mesleklerde var olabilsinler diye oluşturulmuştu. Suna Kan ismi işte bu ana hedefin vücut bulmuş, simge olmuş ismidir. Suna Kan bu hedefin ismidir.
Bugün burada Suna Kan'la bu sahnede, bu salonda bilmiyorum yüzlerce, binlerce defa beraber olmuştuk. Bu belki son buluşmamız. İkimiz de o ki, o ki benim şimdi karşımda onu canlı haliyle görüyorum ve ikimizin de size ilave etmek istediği bir eksik var. Özgeçmişi anılırken, onun için çok güzel şeyler söylenirken bunlara ikimiz de bunlara minnettarız ama küçük bir küçük bir nokta eksik. Ee, Suna Kan bu bahsedilen harika çocuklardan, harika çocuklardan bir tanesi değil. Suna Kan harika çocuk olarak bu kanunun çıkmasına vesile olan çocuğun kendisi. Ve o kanunu çıkaran da o zaman Cumhurbaşkanı olan babam İsmet İnönü. Suna Kan'ı çocuk olarak biraz evvel bahsedildiği gibi yetenekli bir ailenin, yeteneklinin bir çocuğu olarak ilk defa babam onu dinlediği zaman onun gibi yetenekli çocuklara, onların şey olması, sahip çıkılmasına, onlara, onların eğitimlerine, onların ileride bir yıldız gibi parlamasına vesile olan harika çocuk yasasını çıkaran insan. Ve bunu Suna Kan'ı çok takdir ettiği, çok sevdiği için ve buna inandığı için, Suna Kan'a inandığı için bu kanunu onun ve İdil Biret için bu kanun onlar için özel olarak çıktı. Yani şimdi gördüğünüz buradaki Sunacığım, o harika çocukların, harika çocukların kendisi, yıldızı, o harika bir çocuktu. Ve onun için ve onun gibi olan İdil Biret için babam, o dönemin Cumhurbaşkanı babam bir kanun çıkardı, Harika Çocuk Yasası. Ve o kanundan yararlanarak bu iki çocuk Suna Kan ve İdil Biret aileleriyle beraber yurt dışına çıkıp orada eğitim gördüler ve her zaman ömür boyu hakikaten şeylerinde, sanatlarında, sanata verdikleri yani sanat aşkıyla beraber her zaman özel olarak bütün dünyada parıldadılar ve her zaman anıldılar. anıldılar.
O tarafı şöyle hocam. Şöyle çeviriyorum. Çevirelim, çevirelim.